Ben aslında kemancıyım. Eskişehir Devlet Konservatuvarı'nda başladım keman bölümüne. on üç yaşındaydım. Tabii daha önce piyano dersleri alıyordum. Daha sonra sekiz sene boyunca keman bölümünde okudum. Ta ki lisans ikiye gelene kadar. Fakat tabii orkestra şefliği çocukluğumdan beri hep benim aklımda olan, beni çok heyecanlandıran bir hayaldi, bir fikirdi. Zaman geçtikçe bu fikir tabii ki daha gerçekçi bir hale dönüşmeye başladı benim için. Avusturya'da başladım orkestra şefliğine. Viyana Müzik Akademisi'nin orkestra şefliği sınavlarına girdim. on sekiz yaşındaydım. Bu sınavları kazandım ve orkestra şefliği eğitimi Viyana'da başladı. Bir orkestra şefinin en önemli görevi bir müzik cümlesini, bir müzik fikrini müzisyenlere en doğru şekilde çalıştırmak ve en doğru şekilde anlatabilmektir her şeyden önce. Müzisyenler ne çalacaklar, onları çalarken ne gibi zorluklarla karşılaşabilirler ve bu farklı enstrümanlar bu eseri çaldıklarında nasıl tınlamalı? Dolayısıyla e, piyanoda da bir e, orkestra şefinin çalışma yapması eseri öncelikle e, tınılarına yönelik o, e, piyanoyla dinlemesi ve öğrenmesi oldukça önemlidir. Bir orkestra şefi e, asla ve asla bir eseri bir C D kaydından açıp yahut bir e, internet kaydından açıp dinleyip izleyip öğrenmez. Her zaman kendisi sıfırdan e, notayı açar e, ve besteciyle arasına başka kimseyi sokmaz. Yani bir esere hazırlanırken öncelikle o eserin dönemine, bestecisine e, yönelik çok detaylı bir araştırma yaparım. Benim bir eseri e, öğrenmem için, daha doğrusu bir topluluğun karşısına çıkmam için bu eseri hücrelerine ayırmam gerekir. Yani düşünün, yapılmış bir binayı tekrardan e, kolon kolon ayırıp hangi kolonun nerede durduğunu, niçin durduğunu öğrenmem gerekir.
Birbirinden farklı yetmiş seksen müzisyenin olduğu bir topluluğu düşünelim. Önlerinde bir nota var. Bu notada neyi çalacakları aslında yazıyor. Neyi çalacakları, ne zaman çalacakları, hangi nüansta çalacakları da aslında bu notada yazıyor. Bu noktada şefin çok başka bir görevi var, orkestra şefinin. Şefin görevi bu notanın arka planına geçip bestecinin yazmış olduğu nüansları, bestecinin yazmış olduğu müzik fikirlerini o besteciyi çok iyi analiz ederek, o besteciyi, dönemini çok doğru anlayarak müzisyenlere bunu anlatabilmesidir. Müzik tarihinde en çok işlenen konular: aşk, ölüm, e, tanrı, mutluluk, doğa. Bunlar tabii çok büyük başlıklar. Ama bir ölüm duygusunu e, herkes çok farklı yorumlayabilir. Her ne kadar bir besteci ölüm duygusunu işlemiş bile olsa bir orkestra şefi bu duyguyu çok daha farklı düşünebilir. Dolayısıyla müzik cümlesini kendi düşündüğü gibi oluşturabilir orkestra şefi. Bu da tabii ki onu sanatçı yapan en önemli etken. Besteciyi tanımak için öncelikle bestecinin yaşadığı döneme çok iyi bakmak gerekiyor. Hangi yüzyılda yaşamış? Onun yaşadığı yüzyılda e, dünyanın durumu ne? Savaş öncesi, savaş sonrası, dünyanın ekonomik durumu, bestecinin yaşadığı ülkenin e, siyasi durumu, sosyal durumu, bestecinin o sosyal çevre içindeki yeri, aşkları, işi, e, iş hayatı, gündelik hayatı, bunların e, hepsini çok iyi bilmesi gerekiyor bir orkestra şefinin. E, bir eserin asıl fikrine ulaşabilmek için yeri geldiği zaman bestecinin mektuplarını okuması gerekiyor. Ondan sonra ancak e, yazdığı bir senfoniyi yahut yazdığı bir eseri müzik tarihinin içinde konumlandırabiliyoruz. Bir orkestra şefi her şeyden önce e, yönettiği topluluğun e, lideri olmalıdır. Aynı zamanda bu topluluğun müzikal beynidir orkestra şefi. En önemli yeteneği duyma yeteneği olması gerekir. Çünkü e, takdir edersiniz ki o kadar fazla enstrümanın olduğu, e, birbirinden farklı melodilerin aynı anda çalındığı bir müzik kültüründe e, bu müziği doğru yapabilmek için yahut müzisyeni doğru çalıştırabilmek için bir orkestra şefinin her şeyden önce çok iyi bir kulağa sahip olması gerekir. Ondan sonra tabii ki liderlik vasfı bu zamanla gelişen bir şey, tecrübeyle gelişen bir şey. Hiçbir Genç orkestra şefi dünyanın büyük topluluklarında bir anda konserler vermeye başlamaz. O sırada ne yapar orkestra şefi? E, bu hareketler müzisyene her şeyden önce e, yine çalacağı müzik fikrinin rengini çok iyi anlatabilmeli. Yumuşak mı çalacak? Tutkulu mu çalacak? Sinirli mi çalacak? Huzurlu mu çalmalı? E, yahut sabırsız mı çalmalı? Yahut çok öfkeli mi çalmalı? Bir öfke halindeyken bir anda çok affedici mi olmalı müzik? E, bunlar hep e, orkestra şefinin hareketleriyle müzisyenlere anlattığı e, fikirler. Dolayısıyla biraz da bir e, tiyatrocu gibi, yani bu hislerin hepsini o an o müzik içinde yaşayıp e, belki bazen mimiklerinizle, bazen sadece parmağınızın ucuyla müzisyene anlatabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok soyut ama çok da büyülü bir iş. Zihnimi kullanırken benim için en önemli iş zamanlama işi. Bunların hepsi bir baştan aşağı büyük bir planlama meselesi aslında. Çıkan müzik organik bir müziktir. Doğal bir zaman yaşarsınız. O zaman içinde gelen müziğe, gelen tepkiye siz de çok doğal bir tepki vermek zorundasınız. Dolayısıyla aslında hiç beklemediğiniz hatalar, hiç beklemediğiniz aksi, aksilikler, aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Bu açıdan bu zamanlamadaki refleks bir orkestra şefinin sahip olması gereken önemli yeteneklerden bir tanesi. Anında karar alabilmelisiniz ve bu kararları ve doğru kararları müzisyenlere uygulatabilmelisiniz. Tabii ki her meslekte olduğu gibi orkestra şefliğinde de zihin gücü çok önemli bir alan. Çünkü çalıştığınız her an, prova yaptığınız her an, bir eseri öğrendiğiniz her an ve o provanın içinde yer aldığınız, geçen her bir saniye zihin gücünü kullanıyorsunuz.